İnsan hayatında öyle anlar vardır ki kalabalıklar içinde yapayalnız hisseder. Konuşacak kimse bulamaz, anlatsa da anlaşılmayacağını düşünür. Kapılar birer birer kapanmış gibidir. Maddi imkanlar tükenmiş, gönül yorulmuş, umutlar sessizce geri çekilmiştir. İşte bu anlar insanın en çok artık bitti dediği anlardır. Oysa ilahi hikmette çoğu zaman başlangıçlar tam da burada gizlidir. Bir adam düşün, günlerdir uykusuzdur. Borçlar birikmiş, işi elinden kayıp gitmiştir. Evinde çocuklarının yüzüne bakarken kalbi sıkışır. Eşine güçlü görünmeye çalışır ama içi paramparçadır. Gece olunca secdeye varır fakat kelimeler boğazında düğümlenir. Ne isteyeceğini bilemez hale gelmiştir. Sadece içinden tek bir cümle geçer. Allah'ım artık gücüm kalmadı. Bu söz dudaklardan çıkmasa bile gökleri titreten bir yakarıştır. Çünkü Allah kulunun kalbinden geçenleri de işitir. İnsan bazen dua edemez. İşte o an kalbin sessizliği dua olur. Rivayetlerde anlatıldığı üzere Hızır aleyhisselam tam da böyle zamanlarda insan hayatına dokunur. O, bir kurtarıcı olarak değil, Allah'ın izniyle bir vesile olarak görünür. Kimi zaman bir yabancı suretinde, kimi zaman içe doğan bir fikirde, kimi zaman tesadüf denilen ilahi bir düzen içinde. Adam o gece evden çıkar, yürümek ister, nereye gittiğini bilmeden yağmur başlamıştır. Soğuk sokaklarda ilerlerken kalbinden bir isyan yükselmek üzeredir. Tam o sırada yaşlı bir adamla karşılaşır. Üzerinde sade bir elbise vardır. Yüzünde tarif edilemez bir sükunet. "Evladım," der yaşlı adam, "yağmurdan kaçmak yerine neden altında yürüyorsun?" Bu basit soru adamın içini sarsar, cevap veremez. Yaşlı adam devam eder. Bazı yağmurlar ıslatmaz, temizler. Sonra yol tarif eder. Adamın hiç bilmediği bir sokaktan geçmesini söyler. "Orada bir kapı var, çal," der. Adam tereddüt eder ama içindeki sıkıntı hafiflemiştir. Döndüğünde yaşlı adam yoktur. Sokak bomboştur. Sanki hiç olmamış gibidir. Söylenen sokağa gider. Gerçekten de bir kapı vardır. Çalar. Kapıyı açan kişi, yıllar önce kendisine borcu olan ama izini kaybettirdiği bir adamdır. Onu görünce şaşırır. Borcunu ödemek için tam o gün sadaka vermeye niyetlendiğini söyler. Borcunu fazlasıyla öder. Adamın hayatı o geceden sonra yavaş yavaş değişmeye başlar. Bu bir tesadüf müydü? Yoksa Allah'ın kuluna uzanan görünmez bir rahmet eli mi? İşte Hızır aleyhisselamın hikmeti burada gizlidir. O, mucizeyi göstermez, mucizeye giden yolu açar. İnsan fark etmez ama en karanlık anda Allah kulunu yalnız bırakmaz. Ve çoğu zaman yardım insanın artık bitti dediği anda gelir.